Te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadece iki yumurtanın akıyla çok güzel ikramlıklar hazırlayacağız. İki malzemeden oluşan. Önce yumurtamızın iki akını koyduk. Şöyle bir fiske tuzumuzu ilave ediyoruz. Tamamen çırpıyoruz. Yumurtanın sarısı kesinlikle girmiyor. Kullandığımız kabın da tamamen kuru olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş pudra şekerimizi ilave edeceğiz. Bir yumurtaya bir çay bardağı pudra şekeri, iki yumurta akına da iki çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş ilave edelim. Evet arkadaşlar, şöyle kaşığımızı ters çevirdiğimizde dökülmüyorsa olmuş demektir. İstediğimiz kıvam bu. Ve e, koyacağımız tepsinin içerisine mutlaka yağlı kağıt koyalım arkadaşlar. Varsa sıkma torbanız, bir sıkma torba yardımıyla da istediğiniz boyutta, ben biraz küçük yapma, yaptım. Koyabilirsiniz. Evet, eğer siz sıkma torbasıyla yaparsanız daha güzel olacaktır. Şimdi önceden yüz derece ısıttığımız fırına alıyoruz. Tam bir saat pişiriyoruz. yüz dereceye geçmeyecek arkadaşlar. Evet, bizim ikramlıklarımız böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.